Gel gel.
O ovalarsa arkadaş olmuyor.
Hadi gelsin baba. Bak bak geliyor geliyor. Gel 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 gel.
Olmuyor. O yüzden biz onunla arkadaş olmak için onu hem sevmeliyiz, hem oyun oynamalıyız.
Floki. Floki.
Bir de mama vermeyi.
Floki. Floki gel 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 gel.
O daha çok bebek.
Köpek maması olmuş.
Bak bak geldi.
Bak,
Gelsin gelsin gelsin.
Evet arkadaşlar
bir şey
Bak
geldi.
söyleyeceğim.
korkmayacaktık ya.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Korkmayacak.
Bir bana bir bak. O daha bir yaşında bile değil. Daha çok
Isırır mı? Isırmaz. Oo, oo, oo.
değil.
Hızlıca kaçtı.
Bir yaşında.
Bak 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 burada ne var? Burada ne var? Burada ne var?
Satın.
Sakladım, sakladım. O yüzden
Aa, oyuncak var burada, gel.
Abi buraya
Bak ne var?
bak, o yüzden bizim korkmamızı gerektirecek bir şey yok.
Bulut ona şimdi saldırır ama sen korkarsın Bulut.
Nasıl bakıyor bir de.
Ya abi.
Bak burada ne var?
E Bulut. Bulut.
Abi.
Bulut çok saf direksin yemin ediyorum.
<laughs> Yakaladı, yakaladı.
Almıyor, almıyor, almıyor.
<laughs> Tamam.
Niye öyle bir şey yapıyorsun, bu çocuğun huyunu biliyorsun da?
Almıyor bebeğim, almıyor.
Tamam, özür dilerim.
Gel bir sana soralım gel.
Affedersiniz.
Ne yapıyorsun?
Dur tamam, hemen kaldırıyorum şunu.
Kapa telefonunu da kapatır mısın artık?
Kaldır, kaldır, kaldır.
Video çekiyorum da affedersin. YouTube kanalına atacağız.
Bak bak Galip de nasıl oldu.
Ya. Telefonum mu abi?
Hop gel gel.
Ya bırak, boş ver, bırakmasın ya.
Bir yoyoyu gördü.
Benim ayağım.
Bir gel kucağıma.
Gidiyorum da.
Koşuyor.
Ondan Galip'e gidiyorsun bekle.
Bir benle bir Galip'le böyle oynuyor.
Evet, videonun da sonuna gelelim. Floki böyle kuduruk bir köpekti, güle güle.